Mağnezyum vücutta üç yüzden daha fazla enzimatik reaksiyonda yer alan çok önemli bir mineraldir. Özellikle mide problemleri çekenler, böbrek yetmezliği olanlar, şeker hastalığı olanlar, alkol tüketenler gibi çeşitli faktörlere bağlı vücutta mağnezyum eksikliği olabilir. Bu durumda dışarıdan takviye olarak almak gerekiyor. Bana soruyorlar, hocam hangisini hangi durumda alalım? Öncelikle tabii ki uykuyla ilgili olanı söyleyeceğim. Mağnezyum glisenat uykuda en önemli magnezyumdur. Bunun haricinde mağnezyum malat dediğimiz magnezyumsa özellikle kas fonksiyonlarından sorumludur. Sporcuysanız, kaslarınıza sık sık kramplar giriyorsa, özellikle koa hastaları ve bacaklarınıza kramp giriyorsa kullanmış olduğunuz inhalerlara bağlı sizlerin kullanacağınız mağnezyum malattır. Bunun haricinde mağnezyum taurat var. Özellikle mağnezyum taurat da şekerin düzenlenmesinden sorumludur. Çünkü mağnezyum vücutta eksik kaldığı zaman habirine canınız şeker çeker ama taurat sayesinde vücudunuza daha iyi magnezyumu soktuğunuz için vücudunuzun şeker isteği kaybolur.